Düzenin ve kaosun temel kaynağı nedir? Yazan, Aliara iki bin on beş. Ekim yirmi dokuz, iki bin yirmi dört. Kaynak, ChatGPT, Wikipedia. Spinoza'nın Tanrısı ve Kur'an'ın Tanrısı başlıklı makalemizden sonra öğrendiğim yeni bilgiler vardır. Aklıma düşen yeni sorulardan birini şimdi burada yanıtlamaya çalışacağım. Allah sözlerini aynen barındıran Kur'an'a göre, Allah'ın iradesi her şeyin üzerinde olan mutlak bir güçtür. O Tanrı, evrenin yaratıcısı ve yöneticisi olarak her şeyi kontrol eder ve dilediği şekilde yönlendirir. Ancak Tanrı, insanlara da irade ve seçim yapma özgürlüğü vermiştir. Ve akıl, Allah'ın vekaletini taşır. Kur'an'a göre Allah'ın yasaları, evrenin işleyişini, doğa yasalarını ve insan yaşamını düzenleyen ilahi ilkelerdir. Bu yasalar, evrensel ve değişmez kurallar olarak kabul edilir ve hem fiziksel hem de ahlaki düzenin temeli sayılır. Allah'ın adaleti ise bu yasaların insanların yaşamında doğru, dengeli ve hakkaniyetli bir şekilde uygulanmasını ifade eder. Kur'an'a göre Allah'ın adaleti ve yasaları, başlıca şu dört başlık altında anlaşılabilir. Birincisi, doğal yasalar. Evrenin fiziksel düzeni Allah'ın yarattığı doğal yasalara göre işler. Güneşin doğup batması, gezegenlerin hareketleri, doğanın döngüleri gibi olaylar Allah'ın iradesiyle belirlenmiştir. Bu yasalar, her varlığın kendine özgü bir düzen içinde işlemesini sağlar. İkincisi, ahlaki yasalar. İnsanların sosyal hayatlarını düzenleyen ahlaki değerler de Allah'ın yasaları olarak tanımlanır. Kur'an'da doğruluk, dürüstlük, merhamet, adalet, hoşgörü gibi erdemler vurgulanır ve bu değerlere uyulması, toplumsal düzenin korunması için gereklidir. İyiliği emretme ve kötülükten sakındırma ilkesi, bu yasaların özüdür. Üçüncüsü, adaletin tesisi. Allah'ın adaleti, herkesin hak ettiğini almasını, kimseye haksızlık yapılmamasını gerektirir. Kur'an, özellikle zulüm, haksız kazanç, insanların haklarının ihlali gibi konularda uyarılarda bulunur. Allah, insanların dünyada ve ahirette adaletle yargılanacağını bildirir. Bu da sorumluluk bilincini artırır. Dördüncüsü, insan iradesi ve sorumluluğu. İnsanlara özgür irade verilmiştir, ancak bu iradenin Allah'ın adaletine uygun bir şekilde kullanılması gerekir. Allah, insanların doğru ile yanlışı ayırt edebilmeleri için akıl vermiş, rehberlik etmiş, peygamberler ve kutsal kitaplarla yol göstermiştir. Kur'an'da belirtilen bu yasalar ve adalet, bireylerin ve toplumların huzurlu, düzenli ve dengeli bir yaşam sürebilmeleri için temel esasları ortaya koyar.
Allah'ın insanlara bu özgürlüğü vermesi, onların kendi sorumluluklarını taşımalarını ve yaptığı seçimlerin sonuçlarına katlanmalarını sağlar. Durumu daha iyi açıklamak için bir örnek verelim. Her insan şehir içi otoyolları serbestçe ve dilediği gibi kullanabilir. Ancak trafik kurallarına uymak, işaretlerine ve ışıklarına dikkat etmek koşuluyla. Allah'ın insana verdiği irade ve yeryüzünde düzen kurma sorumluluğu, farklı şekillerde kendini gösterir. Hangi dinden, inançtan, milliyetten veya statüden olursa olsun, her insanın dünya yaşamında bir halifelik, yani temsilcilik görevi vardır. Kur'an'da bildirilen bu tanımlamaya birey inanır veya inanmaz ama akıl bunu idrak edebilir. Düzen ve refah içinde yaşayan toplumlar, örneğin Almanya, İskandinav ülkeleri, Japonya, sözü edilen Allah'ın yasalarını ve adaletini koruyarak toplumsal düzeni sürdürebilmişlerdir. Ancak kaos ve sefalet içindeki toplumlar, örneğin Afganistan, Somali, Venezuela, Allah'ın yasalarını ve adaletini koruyarak toplumsal düzeni kurma konusunda başarısız olmuş, adaleti ve huzuru sağlayamamışlardır. Bu durum, insanların özgür iradesiyle yaptığı seçimlerin ve sorumluluklarının ne kadar önemli olduğunu gösterir. Sonuç olarak diyeceğim şudur. Allah'ın yasaları dediğimiz evrensel ahlaki ilkeler, adalet, dürüstlük, merhamet, yardımlaşma gibi toplumsal düzenin sağlanmasında çok etkilidir. Bu ilkelere uyulursa, toplum içinde güven, barış, adalet ve refah oluşur. Bu nedenle, Allah'ın yasalarına uygun yaşayan toplumlar, düzen kurup ve düzeni koruyarak refah içinde yaşadılar. Buna karşın, bu yasalara uymayan toplumlar, kaos, güvensizlik ve sefalet içinde yaşadılar. Çünkü, Allah'ın yasalarını ve adaletini koruma konusunda onlar başarısız oldular. Bir toplumun düzenli ve refah içinde yaşaması için evrensel ahlaki kuralları, adalet, merhamet ve dürüstlük gibi değerleri göz ardı etmemesi gerekir. Toplum, bu değerleri korumadığında, haksızlıklar artar, güvensizlik ve huzursuzluk yaygınlaşır ve sonuç olarak kaos ve sefalet hakim olur. Son bir sözümüz olarak medyadan bir haberi burada paylaşıyorum. Geleneksel İslam'a en uygun yaşayan ülkeler listesi açıklandı. İlk kırkta Müslüman ülke yok. Buraya kadar belirttiğimiz düşüncelerimizi Türk atasözleri ile özetlemek ve yazımızı sonlandırmak istiyorum. Adalet mülkün temelidir. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Birlikten kuvvet doğar. Ne ekersen onu biçersin. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Bugün yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Ali Ara iki bin on beş, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Ant içerim. Ant içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.